Merhaba sevgili gençler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kaldırma kuvvetinden bahsedeceğim. Peki ne demek kaldırma? Fizikteki tam anlamı nedir? Örneğin elimde şu kalemi ne yaptım? Kağıdın üzerine bıraktım. Sonra ne yapıyorum? Kaldırıyorum diyorum. Ne yapmış oldum? Kaleme bir yükseklik kazandırdım. Yani X Y ekseni olarak düşünsem ve burayı sayfa düzlemine dik Y ekseni olarak düşünsem kaleme Y ekseni üzerinde bir yükseklik, bir değer kazandırdım diyorum. Bunu yaparken de ne yaptım? Bir kuvvet uyguladım. Cismi yer değiştirdim. Peki bu kaldırma kuvvetini hangi cisimler, hangi maddeler uygular? Katılarda uygular, gazlarda uygular arkadaşlar, sıvılarda uygular. Yalnız katılardaki kaldırma kuvveti katının dayanıklılığıyla, ilk ders anlattığım gibi dayanıklılığıyla, esnekliğiyle alakalıdır arkadaşlar. Esnek bir madde, örneğin kaldıraçlar, krikolar gibi. Gazların kaldırma kuvveti ise gazla, bu gaz dediğim atmosferde olabilir. Örneğin atmosfere düşen gök taşları ya da yağmur damlalarına hızından dolayı ne oluyor? Rüzgar ya da havanın ne yapması arkadaşlar? Bir sürtünme kuvveti uygulaması. Dolayısıyla gazlar sürtünme kuvvetinden kaynaklı olarak kaldırırlar. Ama biz kaldırma kuvveti deyince genelde sıklıkla da sorularda sıvılarla ilgilendiği için şimdi sıvıların kaldırma kuvvetinden bahsediyorum. Kaldırma kuvveti sıvılarda sıvıya bırakılan cisim sıvıda yükselmeye neden olur. Evet arkadaşlar, şurada bir cismim var. Cismimi bıraktığımda bakın sıvının ilk yüksekliğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Sıvıda neye neden oldu arkadaşlar? Şu kadar bir miktar, şöyle kırmızıyla boyadım, bir yükselmeye neden oldu. Bunun sebebi ise arkadaşlar cismin ağırlığıdır. Cisim her durumda ağırlığı kadar sıvı yükseltir. Cismin kaldırdığı bu sıvı cismin alt tabanına basınç uygular. Ne demek bu olay? Şu demek. Burada kaldırdığım sıvı sonuçta ne yapar arkadaşlar? Bir basınç uygulayacak. Sıvı da bu basıncı her yönden etkileyecek mi? Her yöne dağıtacak. Özellikle bu cisim üzerinde uğraşırsak bu cismin ne yapacak? Sağından, solundan ve altından kuvvetler uygulayacak. Üste çizersek ve bu cisimde sağdan ve soldan gelen bu kuvvetlere karşı, basınç kuvvetine karşı dayanıklı bir cisim olsun, ezilip büzülmesin yani. Öyle bir şeyse sağdan soldan eşit kuvvetler ne yapacak? Vektör olarak birbirini götürecek. Bileşke kuvvet ne oldu arkadaşlar?
Yukarı olan yönlü kuvvet olacak. Bu yüzden de diyorum ki bu basınç kuvveti de cismin sıvı yüzeyine doğru iter. Şimdi bu kuvvet ne yöne doğrudur arkadaşlar? Bakıyorum sıvı yüzeyine doğru. İşte adı o yüzden kaldırma kuvveti. Bu kuvvetlerin bileşkesi cismin alt tabanında yoğunlaştığı için, diğer yöndeki bileşkeler birbirini götürdüğü için ne yapıyor? Sıvı yukarı doğru, bazı kitaplarda yukarı doğru ki ben kabul etmek istemiyorum. Bilimsel bir anlamı yok. Sıvı yukarı doğru değil, sıvı yüzeyine doğru. Burası yüzey olan kuvvete de ne diyoruz arkadaşlar? Kaldırma kuvveti diyoruz. Cismi sıvı yüzeyine iter. Bu olayda kaldırma kuvveti etkisi denir diyoruz arkadaşlar. Yani sıvıya bırakılan cisme sıvının uyguladığı kuvvettir arkadaşlar. Diğer yönden kaldırma kuvveti acaba başka neye eşittir dersek arkadaşlar, bu kaldırma kuvveti kaldırılan, yani yer değiştirilen ya da şurada sıvı ağzına kadar doluysa taşıyacaktır değil mi? Taşan sıvı ağırlığına eşittir arkadaşlar. Her üç durumda birazdan detaylandıracağım. Cisim batmadığı sürece, ki biz buna, ben buna dibe oturmadığı sürece diyorum. Kaldırma kuvveti her zaman cismin ağırlığına eşittir arkadaşlar diyorum. Evet, neydi kaldırma kuvveti? Bir sıvıya atıldığı zaman kaldırma kuvveti V batan, hangi V batan arkadaşlar? İşte burada şu bölge değil mi arkadaşlar? Boyuyorum maviyle. Bu kadar. V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Formülize edilir bu şekilde diyorum arkadaşlar. Yine birimi nedir arkadaşlar? Newton'dur, türetilmiştir, vektöreldir diyoruz. Bir cisim sıvıya bırakıldığında ise ne demiştim? Yoğunluğundan dolayı üç durum oluşur. bir. Bu şekilde durur. iki. Askıda kalır. üç. Dibe vurur. Her iki durumda yüzme durumudur arkadaşlar. Dolayısıyla her iki durumda neymiş? Yüzme durumu. Sadece tek bir durum var. O da dibe çakıldığı şu durumdur. O ise batma durumudur. Dikkat edelim. Birinci durumda cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçüktür arkadaşlar. İkinci durumda cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşittir. Üçüncü durumda ise cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyüktür diyorum. Ne dedim? Bir cisim yüzdüğü sürece, yani dibe oturmadığı sürece kaldırma kuvveti birinci durumda ağırlığına, ikinci durumda ağırlığına eşitken üçüncü durumda ağırlığından küçüktür. Bunu nasıl yorumlayacağız? Kaldırma kuvveti cismi kaldıramamıştır arkadaşlar diyorum.
Kaldırma kuvvetlerini gösterirsek şu şekilde değil mi? Normalde alttan gösterilir ama biz soruları çözerken bu şekilde göstereceğiz. Sevgili arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani şu şekilde göstermeyeceğiz. Bunu böyle bileceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldırma kuvvetiyle yine sık karşılaştığımız sorulardan biri de kapların ağırlaşması. Evet, bir cismi ne yaptık arkadaşlar? Kaba atarsak üç durum söz konusudur demiştik. Bu şekilde eğer kabımız yeterince yüksekse, yani sıvı taşmıyorsa durumu. Sıvı taşmıyorsa her üç durum için sıvıda bir yükselmeye neden olur mu? Sıvının orijinal halinde işte ne kadar yükselmeye neden olur? Ağırlığı kadar demiştik. Dolayısıyla kap atılan cismin ağırlığı kadar ağırlaşır. Hani bu kabın altına başlangıç durumda bir terazi koysak bu terazi ne yapmış oldu? Şu şekilde ağırlaştığını göstermiş oldu diyorum arkadaşlar. Sıvı ağırlığı G sıvı olsun. Cismin ağırlığı G X olsun. G son ne olacaktır arkadaşlar? Son ağırlık sıvının kendi ağırlığı artı cismin X cisminin ağırlığı olur. Eğer sıvı taşıyorsa yüzme durumunda kaldırdığı sıvı kadarını taşıracağından kapta ağırlaşma olmaz. Peki bu taşan sıvının ağırlığı G sıvı nedir? Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. E kaldırma kuvveti nedir arkadaşlar? İki durumda ağırlığa eşittir. Bir önceki sayfada anlattım. Dolayısıyla taşan sıvının ağırlığı neye eşitmiş? Cismin ağırlığına eşittir diyorum arkadaşlar. Kapta ağırlaşma olur mu? Kabımız ağzına kadar doluysa attığımda, bir cismi attığımda ne olacak? Kaldırma kuvveti kadar, daha doğrusu cismin ağırlığı kadar sıvı yükselecek ama zaten ağzına kadar dolu. Bu sıvı ne yapacak arkadaşlar? Buraya taşıyacak. Ne dedik arkadaşlar? Her yüzme durumunda kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğu için, daha doğrusu cisim kaldırdığı sıvı kadarını taşıracağından, dedim ya burada sıvıyı kaldıracak, o onu da taşıracağından kapta ağırlaşma olmaz diyorum arkadaşlar. Dolayısıyla taşan sıvının ağırlığına ben ne diyorum? G sıvı taşan dersem bu neye eşittir dedim? Kaldırdığı kadar sıvı dediğine göre kaldırma kuvvetine eşittir. Yani kaldırma kuvveti bu kadar sıvıyı kaldırıp buraya taşırdığı için. E bu neye eşittir arkadaşlar? Her iki durumda bir önceki sayfada anlattım. Cismin ağırlığına eşittir. Dolayısıyla taşan sıvı ağırlığı, şuradaki ağırlık neye eşittir arkadaşlar? Cismin ağırlığına eşittir. Diğer durum için de geçerli midir? Evet diyorum.
Taşan sıvı ağırlığı F K'ya eşittir. Yani G sıvı G cisimdir. Hangi sıvı? Şuradaki taşan sıvıdan bahsediyorum arkadaşlar. Yoğunlukta da anlatmıştım. Taşan sıvının hacmi cismin hacmine eşittir. Bu durumda arkadaşlar ne olur? G son. Ee, şimdi birinci durumda neydi? G sıvıydı. Başlangıçta neyim vardı? Şöyle tek tek aşama aşama yapalım. Burada G sıvım vardı. Sonra cismi attım. Cismi attım. Tabi burada su ağzına kadar dolu. G sıvım vardı arkadaşlar. Cismi attım. Ne oldu? G X kadarı girdi. G X kadarı çıktı. Aşağı doğru doldu, boşaldı. Ağırlaşma ne oldu arkadaşlar? Sıfır oldu. Dolayısıyla şöyle diyebilir miyim? G son, yani son ağırlık, şunun toplam son ağırlığı G sıvı artı G X'ten ne taştı? E, G X kadarı taştı. Yani G sıvı oldu. Son ağırlık G sıvıysa ağırlaşma nedir? G son eksi G sıvıydı. İlki sıvının kendi ağırlığı. E son da G sıvı, ilk de G sıvı. Fark ne oldu arkadaşlar? Sıfır oldu. Cisim batıyor ise cisim yine kaldırdığı kadar sıvı taşıracak. Lakin bu sıvının ağırlığı cismin ağırlığından daha az olacaktır. Sebebi F K küçük G olmasıdır. Yine ne kadar sıvı taşıracak? Kaldırdığı kadar. Yine taşan sıvının ağırlığı neye eşittir arkadaşlar? Kaldırma kuvvetine. Ne dedik? Her üç durumda da sıvının, taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit. Ama biz ne demiştik bunun için ilk sayfada ne dedik? Kaldırma kuvveti G'den küçük olma durumudur demiştik. Dolayısıyla taşan sıvının ağırlığı da neyden küçük olacak arkadaşlar? G'den kastım X cisminin ağırlığı X cisminin ağırlığından küçük olacağından bir fark doğurur. O fark da nedir? Kapta ağırlaşmaya neden olur. Bu durumda G son eşittir G sıvı eksi taşan miktar. Yani F K'dır diyorum arkadaşlar. Not: her üç durumda da, bir daha söylüyorum üstüne basa basa. Her üç durumda da taşan sıvı ağırlığı neye eşitmiş arkadaşlar? Kaldırma kuvvetine eşittir. Karışmayan sıvılarda kaldırma kuvvetini ise nasıl hesaplarız arkadaşlar? Atılan cisme her iki sıvıda batan hacmi ve yoğunluğu oranında ayrı ayrı kaldırma kuvveti uygularlar. Bu da cismin ağırlığına eşit olur.
Ne demek istiyorum? Şöyle söylüyorum. Basit bir vektörel gösterim yapıyorum. Şimdi cisimden aşağı doğru hangi kuvvet var arkadaşlar? Cismin ağırlığından kaynaklı G cisim var. Yukarı doğru ise bir Y'den dolayı Y sıvısı cisme bir kaldırma kuvveti uygulayacak. Bir de X sıvısı cisme kaldırma kuvveti uygulayacak. E, vektörel olarak neydi arkadaşlar? İki tane kuvvet burada var, bir kuvvet burada var ve cisim dengede ise ne diyorum? Yukarı olanların toplamı aşağı olanlara eşittir. Sistem dengede ise toplam bileşke kuvvet sıfırdır demiştim. Vektörlerden hatırlayın. Newton'un birinci yasası. Dolayısıyla toplam bileşke kuvvet sıfırsa sistem dengededir. Sistem dengede ise aşağıdakiler yukarıdakilere eşittir. O halde G cisimde neye eşittir diyorum arkadaşlar? F K Y, yani Y'deki kaldırma kuvveti artı F K X. Bunu da açarsak şöyle G cisim F K Y'yi ne diye açacağım arkadaşlar? Y'de batan hacim kadar, yani V Y cismin Y'deki çarpı D Y G artı X'te batan kısmı da, onu da şöyle maviyle göstereyim arkadaşlar. Bu V X, bu V Y olsun. V X D X G olarak yazabilirim sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk sorumla başlıyorum. Kütlesi beş yüz gram, iki yüz santimetre küplük bir cisim içi su ile tam dolu bir taşırma kabına bırakıldığında taşırma kabında ağırlaşma ne olur demiş. D suyu bir alın, G'yi de on alın demiş. Sevgili arkadaşlar, suyun yoğunluğu nedir? birdir. İlk ne düşüneceğim? Bu cisim şu üç durumdan hatırlarsak hangisini yapar? Doğru mu arkadaşlar? Bunun için de bu belirleyici olayımız neydi? Bunu bu şekilde belirleyici olayımız neydi? Cismin yoğunluğu. Yani ilk yapacağım şey bu soruda acaba D cisim nedir? D cisim nedir arkadaşlar? M cisim bölü V cisim midir? Cismin kütlesi ne vermiş arkadaşlar? Cismin kütlesini gördüğünüz gibi beş yüz vermiş. Hacmini iki yüz vermiş. Sadeleştirirsem ne olur arkadaşlar? iki buçuk gram bölü santimetre küp olarak bulur muyum? Bulurum. Demek ki bu cisim hangi durumu yaşayacak arkadaşlar? İşte bu durumu. Çünkü sudan D'si, D cisim büyük D su olduğu için dibe batacak. Bu durumda su taşıracak mı arkadaşlar? Çünkü ağzına kadar dolu diyor. Şu kenarları görmeyin. Ne kadar taşıracak? Bir sıvı taşıracak, su taşıracak da bu taşan suyun neyi var arkadaşlar? Hacmi var mı?
Peki V taşana ben ne dedim? V cisim dedim mi? Evet. Demek ki cismin hacmi kadar sıvı taşıracak. Cismin hacmi nedir arkadaşlar? iki yüz santimetre küp. Aynı şekilde peki bu taşan ağırlaşmayı soruyor ya. Normalde ne kadar ağırlaşırdı arkadaşlar taşmasaydı? beş yüz gram ağırlaşırdı. Doğru mu? E bir kısmını taşırmış. E neyi yapacağım? Şu taşan sıvının ağırlığını da bundan çıkaracağım. Bunu nasıl bulacağım? Neydi arkadaşlar yoğunluk? M bölü V idi. O zaman M taşan eşittir D taşan sıvının yoğunluğu çarpı V taşan. E D taşan suydu. O birdir. E V iki yüzdür. Yani ne yaptı arkadaşlar? iki yüz gram su taştığı için bunu da buradan çıkarırım. Ağırlaşmayı ne olarak bulurum? Ağırlaşma üç yüz gram olur derim. D şıkkı. Sıradaki soruma bakıyorum arkadaşlar. Ne diyor? Bir sıvı içerisinde G ağırlıklı X cismi T ip gerilmesine sahip bir iple şekildeki gibi dengede kalıyor ise bu sıvı kabındaki ağırlaşma aşağıdakilerden hangisine eşittir? F K kaldırma kuvveti olarak F K'yı alınız diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu sistem dengede mi? Dengede. Dengede ise arkadaşlar buradaki ağırlaşma nedir? Burada bir ip gerilmesi, onu T olarak alın. Bir de cismin neyi var arkadaşlar? G'si var. O zaman ağırlaşma nedir arkadaşlar? Ağırlaşma ne diyorum? G'den T'yi çıkarıyorum demektir. Peki bu G neye eşittir arkadaşlar? Şimdi biraz vektör yapalım. Burada bir de ne var? Cisme uygulanan arkadaşlar kaldırma kuvveti var mıdır? Vektör olarak düşünürsek neye eşittir bu G? G eşittir F K artı T midir arkadaşlar? İkisi de aynı yönde. Dolayısıyla ben G gördüğüm yere şunu yazarsam ne olur? A eşittir F K artı T eksi T, yani ağırlaşma A'dan kastım. O zaman neler gider arkadaşlar? T'ler gider. Ağırlaşma neye eşitmiş? Direkt kaldırma kuvvetine derim sevgili arkadaşlar. Sıradaki soruma geçtim arkadaşlar. Diyor ki dört yüz gram kütleli iki yüz santimetre küplük A cismi D eşittir iki gram bölü santimetre küplük bir X sıvısına bırakıldığında yargılarından hangileri doğrudur? Kap yeterince derindir diyor. Dolayısıyla taşma olmayacak arkadaşlar. Bakalım kap dört yüz gram mı ağırlaşmıştır? Evet, her durumda kap ne yapmıştır arkadaşlar? Taşma olmadığı için ağırlaşma neye eşittir? E, direkt G X'tir diyebilirim. Kapta ağırlaşma olmamıştır demiş. Hayır arkadaşlar, yanlıştır. Cismin ağırlığı kadar ağır. Cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit midir? Ona bakacağız arkadaşlar. Hangi durumda eşitti arkadaşlar? Şu iki durumda.
Üstte bu şekilde duruyordu ya da askıda kalıyordu arkadaşlar. Bu durumda ne diyorum? Burada da F K eşittir G. Bu durumda da eşittir F K eşittir G. Ne zaman kaldırma kuvveti ağırlığına eşit değildi? Dibe battığı zaman, tam dibe değdiği zaman burada da diyorum ki F K küçük G. Bu üç durumdan hangi durumda olacağını ne belirliyordu? Cismin yoğunluğu değil mi? Burada D cisim küçük D sıvı hatırlatayım. D cisim D sıvı. Burada ise D cisim D sıvıdan büyüktü. Bu bunun içinde ne bulmam lazım? A'nın yoğunluğu. A'nın yoğunluğu neydi? Yoğunluk formülü M A bölü V A. Vermiş mi arkadaşlar? dört yüz. dört yüz gram. Hacmi de vermiş mi? iki yüz. Böldüm. Ne kaldı? iki. Hangi durumu yaşar bu cisim? O zaman yoğunluğun, cismin sıvının yoğunluğu iki, cismin yoğunluğu iki ise ikinci durumu yaşar. Burada kalır diyorum ve bu durumda da kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Dolayısıyla cevap bir ve üçtür diyorum. Evet, sıradaki sorun bir yorum sorusu arkadaşlar. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Bakıyorum. Cismin sıvıdaki konumu ne olursa olsun taşan sıvı ağırlığı cisme uygulanan kaldırma kuvvetine eşittir. Evet arkadaşlar, neydi? Cismi bıraktığım zaman ne yapacaktı? Sıvıyı kaldıracaktı. Bu da kaldırma kuvvetine eşitti. Dolayısıyla eğer bu sıvı da taşarsa taşan sıvı ağırlığı cisme uygulanan kaldırma kuvvetine eşittir. Bir doğrudur. Sıvının yoğunluğu cismin yoğunluğundan küçük ise, sıvının yoğunluğu cismin yoğunluğundan küçükse ne demek? O zaman cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük. Değil mi? Böyleyken bu da şu anlama gelmez mi? Sıvının yoğunluğu cismin yoğunluğundan küçük. E kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Böyle bir durumda kaldırma kuvveti cismin ağırlığına mı eşitti? Kaldıramıyor ki, buraya batmış. Bu batma durumudur. Dolayısıyla bu durumda kaldırma kuvveti cismin X diyelim. X cismin ağırlığından küçüktür. Bu yargı yanlış. Askıda kalan bir cismin, askıda kalan hemen şöyle bir çizelim. Askıda kalan bir cisim hacmi kadar sıvı taşırır. Doğru mu? Evet, şuradan sıvı taşıdığına göre hangi sıvı taşıyacak? Ne kadar sıvı taşıyacak? Cismin hacmi kadar. O her zaman geçerli. V cisim eşittir V taşan demiştik. Evet. Ve taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşit. Taşan sıvının ağırlığı neydi arkadaşlar? Kaldırdığı kadar sıvıyı taşırdığı için F K'ya eşittir. Peki bu durumda F K'da neye eşitti yüzme durumunda? Yüzüyor çünkü dibe batmıyor. Ağırlığına eşittir. Getirip yerine yazdığımızda F K'da neye eşit? G'ye eşittir. Dolayısıyla taşan sıvı ağırlığı Dolaylı yönden G'sine, cismin ağırlığına eşittir. X cismi olsun. Dolayısıyla bir daha okuyorum. Askıda kalan bir cismin hacmi kadar sıvı taşırır ve taşan sıvı ağırlığı da cismin ağırlığına eşittir. Doğrudur. Cevap bir ve üçtür arkadaşlar. D şıkkı doğrudur diyorum. Evet arkadaşlar, sırada bir şekilli sorun var. Okuyorum. Hangi kapta buzun erime süreci boyunca su hacminde bir değişiklik gözlenmez diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Birinci durumda buz serbest mi? Serbest. Ne olacak arkadaşlar birinci durumda? Şöyle buzu böyle çizersek şöyle duruyor. Ne yapacak? Eriyecek mi arkadaşlar? Şu kısımdan bahsediyorum. Şu alt kısımda. Onu da kırmızıyla gösterirsek. Eridi mi arkadaşlar? Eridi. Burada bir boşluk oluştu mu? Oluştu. O boşluğu ne dolduracak arkadaşlar? Kendi erittiği, şuradan da eriyen sular dolduracak. Dolayısıyla eridiği kadar sıvıyı kendine doldurduğu için şu boşluk kapanacak bütün eriyinceye kadar. Dolayısıyla hepsi eridiği zaman sıvı yüksekliği asla değişmeyecek. Ne diyor? Su hacminde bir değişiklik gözlenmez. Yani şuradaki yükseklik artar mı artmaz mı demek istiyor. Hayır arkadaşlar, su hacminde bir değişiklik gözlenmez. Bir de öyledir. İkincide ise bakın buzun yoğunluğu normalde nedir? Buzun yoğunluğu sudan düşüktür değil mi arkadaşlar? Mahsus da buraya buz yazmamışız. Buzun yoğunluğu sudan küçük müdür? Küçüktür arkadaşlar. Peki ne olur bu buz? Normalde yukarıda durması lazım ama ben zorla aşağı çekmişim. Ben burada zorla batırıyorum. Dolayısıyla buradaki yükseklik zaten fazladır arkadaşlar. Eridiği zaman yine deminki olay da olacak. Evet. Eridiği zaman ne olacak? Şurada buz şu kadar hacmi yine kendi erittiği suyla dolacak. Lakin başlangıçta daha fazla yüksekliğe sahip olduğu için ne olacak arkadaşlar? Bu yükseklik eridikçe azalacak. Yani sıvının su hacminde bir azalmaya, yeni yüksekliğimiz en son eridiği zaman şu seviyelere falan abartarak çiziyorum, İneceği için burada bir değişiklik gözlenir arkadaşlar. Bu değil. Üçüncü durumda arkadaşlar ip bağlamış. Çok uyanıkça bir soru ama biz yemeyiz. Benim öğrencilerim yemez. Neden? E su eridi. Diyelim ki buz şuraya kadar eridi arkadaşlar. Buraya kadar bir değişiklik gözlenmez. Doğru. Ama erimeye devam ediyor. Çünkü ip bağlı. O zaman ne olacak? Her türlü arttıracak değil mi arkadaşlar? Yani burada eriyen suyun yukarısında kaldığı için ve her eridikçe damla damla suyu da arttırdığı için bu yükseklik zamanla artacaktır. Bu da değişikliğe neden olacaktır. Yani cevap yalnız bir olacaktır. Bu değişiklik bir tek bir de olmaz diyorum. Bir değişiklik gözlenmez.
Ve sıra geldi son soruma arkadaşlar. Ne diyorum? Birbirine karışmayan D eşittir bir gram santimetre küp ve üç gram santimetre küplük X Y sıvılarıyla şekildeki gibi dolu olan taşırma kabına altmış gram kütleli yirmi santimetre küp hacminde içi dolu bir A cismi bırakılıyor arkadaşlar. Hmm. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyoruz. Şimdi kabın hangi, hani A nerede nasıl şekil alacağını ne belirliyordu? Yoğunluğu belirliyordu. O zaman ilk yapacağım şey bu sorularda daha düşmemişse A'nın yoğunluğunu bulmaktır arkadaşlar. Siz de öyle yapıyorsunuz. A'nın yoğunluğunu nasıl buluyoruz? A'nın kütlesini kaç vermiş? altmış. Efendim hacmini kaç vermiş? yirmi. Ne oldu arkadaşlar? Sadeleşti. A'nın yoğunluğu neymiş? üç gram bölü santimetre küp oldu mu? E bakıyorum. O zaman A bu bir. bir de batar. üçte ne olur arkadaşlar? Yani A nereye gelir? Onu maviyle çizmiş. A'nın son konumu nerede olur? Burada olur. Buna ne diyoruz? Askıda kalma durumu mudur? Evet arkadaşlar. A burada durur. Peki kabın ağırlaşması diyor ki altmış gram olur. Taşıyor mu arkadaşlar? Taşırma kabı mı? Evet. Taşırma kabı olmasaydı, şöyle yükseklik olsaydı evet altmış gram olurdu ama askıda kaldığı için ne yapacak cisim? Sıvı taşıracak mı arkadaşlar? Taşıracak. E kapta bir ağırlaşmaya neden olacak mı? Ne olacak? Hacmi kadar. Hacmi kadar sıvı taşıracak. Peki o sıvıyı nereden taşıracak? Y'den mi X'ten mi? X'ten. Ne kadar sıvı taşıracak? yirmi santimetre küplük sıvı taşıracak. Ama hangi sıvıdan? X'ten. Peki bakalım ne kadar ağırlaşma olacak peki arkadaşlar? Normalde ağırlaşma olmaz demiştik ama bakınız burada X sıvısından taşırıyor. Anlaşıldı mı? E, Y sıvısından değil. Dolayısıyla X sıvısından yirmi santimetre küplük taşırdığı için bunun ağırlığı neydi? D eşittir M bölü V'den mutlu deve değil mi arkadaşlar? Burada V'yi kaç alacağım? Cismin hacmi yirmi santimetre küp değil mi? Bu yirmi santimetre küp yükseltecek. Yani bu da yirmi santimetre küp taşıracak. Çarpı yoğunluğu ne bu cismin? bir. bir çarpı yirmi değil mi arkadaşlar? O da ne kadar? yirmi gram. Yani kaptaki ağırlaşma ne olur arkadaşlar? Normalde dediğim gibi taşmasaydı altmıştı. yirmi gramı taştığı için kapta kırk gram ağırlaşma olacaktır. Dolayısıyla kabın ağırlaşması altmış gram olur. Yanlıştır. Taşan sıvı kütlesi A cismine uygulanan kaldırma kuvvetine eşittir demiş arkadaşlar. Bakalım taşan sıvı kütlesi yirmi gramdır. A cismine uygulanan kaldırma kuvveti nedir? F K. V batan kaçtır arkadaşlar? yirmi. yirmi santimetre küp. D sıvı kaç? üç çarpı G on. altı yüz Newton.
Biri Newton, biri gram zaten eşit değil. Şimdi geldik buraya. A cismi Y sıvısının içinde askıda kalıp yirmi santimetre küp taşırır diyor arkadaşlar. Doğru. A cisminin Y sıvısının içinde A cismi askıda kalır ve yirmi santimetre küp su taşırır. Yalnız üç doğrudur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır derim. Benim kaldırma kuvveti ile ilgili bilgi notlarım ve sizin için hazırlamış olduğum özel sorularım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğenip paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Takipte kalın.